Merhaba sevgili anne. Bugün e, bakla yemeği yapacağız. E, baklayı kıymasız yapacağım ben. E, bir tane büyük soğanı e, bir çay bardağı suyla şu an pişiriyorum. E, pişti, soğanlarım yumuşadı. E, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası. Yani domates henüz yaz domatesi taze olmadığı için e, salçayla devam ediyorum. Şu an Mayıs ayının başındayız. E, bu da biber salçası. Bunların ikisi de ev yapımı. Birer tatlı kaşığı ekledim. Ben yarım kilo bakladan yapacağım. Şöyle salçamı iyice çözeyim. Zeytinyağını pişmeye yakın ekleyeceğiz. Şimdiden yağ yakmıyoruz. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Ee, şundan şöyle bir parça kadar, e, şu, şu kadar e, piştik, pişmeye yakın atacağım içine dereotu. Bunlar çorba için yıkamıştım. Şöyle göstereyim. Yarım kilo güzelce ayıkladım. Karbonatlı suda yıkadım, beklettim. Şu an e, süzdüm. E, bunları şimdi ekleyelim. Salçamızı ekledik. Biraz suyu geldi. Olsun, suyla da ekleriz, sorun değil. Üzeri içinde yoğurt yapacağım ama çok az sarımsak koyacağım yoğurda. Çünkü sarımsak gaz yapıyor. Bizde hani çok fazla sarımsak, çiğ sarımsak tüketmiyoruz. Evet. Baklanın içine sarımsak koymadım. Üzerine yoğurda koyacağım için ekstradan içine de sarımsak koymadım. Ama isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi bunları bir özdeş, özdeşleştireyim. Ondan sonra da e, bir su bardağı kadar sıcak su ekleyeceğim. E, pişecek kırk beş dakika yumuşayana kadar pişecek. Ondan sonra da e, tuzunu, yağını ve dereotunu ekleyeceğim. Yaklaşık bir buçuk bardağı su aldı. E, üzerine geçecek kadar. Şimdi e, yirmi yirmi beş dakika pişecek. Kapağını da koyacağım üzerine. E, yarım açacağım. E, ondan sonra da e, yumuş, yumuşaklığına bakacağım. Gerekirse bir on on beş dakika daha pişireceğim. Baktım. Bir beş dakika daha pişireceğim. Zeytinyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı.
Herkes farklı şekilde seviyor. Biz hafif ekşimsi seviyoruz. Bir yemek kaşığı kadar limon. Hafif ekşilik versin diye. Bir tutam dereotu. Büyük olmuş. Bunu alalım. Bu çok kesilmemiş. Ha, şöyle bir tutam kadar dereotu. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Tuzunu, yağını, dereotunu, limonunu ekledim. Bir tane küçük sarımsağı doğradım minik minik. Ee, ev yoğurdum vardı. İşte bir su bardağından biraz fazla, onu boşalttım. Şimdi böyle biraz ısınsın yoğurdum. Hemen karıştırmayacağım. Servise yakın iyice karıştıracağım. Ee, sarımsaklar altta kaldı zaten. O özünü verecektir servis saatine kadar. Ondan sonra güzel bir karıştırıp servis yapacağım.